Programı arz ederim. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdür Vekili Sayın Ahmet Ertürk'ün açılış konuşması yapılacaktır. Sayın müdürlerim, değerli antrenörler, sevgili sporcu arkadaşlarımız ve kıymetli misafirlerimiz. Şimdi sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, tüm silah arkadaşları ve Türk şehitleri adına saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için dikkat! Rahat! Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdür Vekili Sayın Ahmet Ertürk'ü arz ederim.
Sayın Yurt Hizmetleri Müdürümüz, saygıdeğer mesai arkadaşlarım, saygıdeğer antrenörlerimiz, hakemlerimiz, hocalarımız ve geleceğimizin teminatı olan sporcu gençlerimiz. Hepimiz ilimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bugün burada Analig Badminton yarı final müsabakalarının açılış müsabakası için, açılış töreni için toplanmış bulunuyoruz. Yakın zamana kadar ilimiz termalin, lezzetin ve zaferin başkentiyken pandemi sonrasında artık biz Afyonkarahisar olarak da iddia ediyoruz ki sporun da başkentiyiz. Tabii ki bu konuma ve bu sürece gelme noktasında en çok emek sarf eden spor hizmetlerindeki çalışma arkadaşlarımı gönülden alkışlıyorum. Federasyonumuza, bakanlığımıza, valimize ve dahi emek sarf eden hocalarımıza ve siz değerli öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Müsabakalarımızın kazananın dostluk olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Müdürümüz Sayın Ahmet Ertürk'e teşekkür ederiz. Sayın müdürlerim, değerli misafirlerimiz, açılış programımız burada sona ermiştir. Arz ederim. Takımlarımıza başarılar dileriz.